Arkadaşlar video kapandı, oyuna bir şey oldu.
Arkadaşlar oyun buqa girdi. Arkadaşlar bunu YouTube'a gönderesim. Ocak yardım et Ocak. Bu bir sürü nasıl olacak? Sıçıyoruz. En son biz video çekiyorduk arkadaşlar, Minecraft videosu.
Bir yaddaşım doldu.
Şimdi de bakın arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Bu ne oluyor?
Arkadaşlar yaddaşım doldu diye video kapandı. Sonra geldim öldüm. Baktım bu ne?
Arkadaşlar ne olursunuz bunu şey YouTube'larda yayın.
Arkadaşlar bu ne lan?
Galiba Herobrine bizim ya da virüs söylemiş bizim telefonumuzu, bilmiyoruz.
Arkadaş her şey değişik.
Ne?
Bu ne?
O ne?
Hı?
Abi sıçacağım ben.
Arkadaşlar
Help me! Help me! Üç iskeletim. Oo.
abi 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 iki canım var. İki, iki canım var.
Arkadaşlar yardım edin. Bunu ha, gerçekten yardım edin.
Arkadaşlar bu ne lan?
Bu nasıl sürüm? Bu nasıl bir son sürümün içine edeyim. İçine edeyim yani.
Sen yapacağım.
Arkadaşlar galiba bizi öldük gerçekten. Ee, çünkü bu nasıl oldu bilmiyorum.
Lan.
Gerçekten bilmiyoruz. Bu bir mod değil. Yemin ederim. No mod.
Vallahi model.
Mod değil. Bu gerçekten böyle. Bak bu modda olabilir ama biz...
Kum ne lan? Bu ne biçim kum? Bu ne?
Abi o ne?
Bir şey değil mi? Cem açıyor bunu. Şey var.
Bu nedir? E kır bir şey, kır bir şey. Topraktan bu neden çıksın ki? Kır bunu. Taş mı bu? Abi geri zekalı olacağım. Abi geri zekalı olacağım. Bu ne? Abi bu toprak olsa bile topraktan taş neden çıksın? Abi galiba e, inek normal.
Ne sen biliyor musun?
Arkadaşlar gerçekten bunu Mojang'ı deyin.
Bu ne?
Galiba son sürüm hatalı.
Ama güzel ha. Güzel olmuş.
Hatalı.
Güzel olmuş biraz.
Hatalı sürüm.
Biraz
Abi bu nedir?
biraz çalışma masasına bakalım. Konuda ya.
Arkadaşlar evet cana ne oluyor?
Ay!
Can hiç öyle olmazdı.
Ne kadar?
Yok can çokluğunu demiyorum. Can normal. Sadece can tez terpeniyor.
on tane can, beş tane can ama.
Ya ya doğru, o normal. Abi Evet, dili Türkçe yap, dili Türkçe yap.
Bu ne?
Dili Türkçe yap. Sıçacağız.
Tamam.
Arkadaşlar bunu gerçekten gösterirsiniz.
Vallahi biz hiç ne yapmadık.
Yemin ederiz.
Çalışma masası mı bu?
Ha. Yemin ediyorum arkadaşlar. Kardeşim doğru söylüyor.
Bu ne biçim çalışma masası?
Nasıl lan o? Arkadaşlar biz normal video çekecektik. Kılıca bakalım, kılıca bakalım sana.
Kılıç normal.
Kılıç normal. Abi.
Taş nasıl oldu?
Mojang bunu düzelt Mojang.
Taş.
Mojang amına sıçayım. Mojang.
O taş.
Nasıl lan taş? Her şeyini. Arkadaşlar bak yine diyorum.
Taş toprak gibi oğlum.
Bunu yorumlarda yazın. Bu nasıl böyle olabilir? Bu nasıl böyle olabilir? İbiş. Ee, galiba sen telefonuna virüs yayılabilir. Söyleyeyim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geleceğiz.
Sileceğim onu.
Çünkü e, böyle bir şey olmamalıydı.
Arkadaşlar mod elemedim. Vallahi da mod elemedim.
Yemin ederiz.
Vallahi özümün canı.
Kur'an'a el basırık.
Özümün öz özümün sana özümün canı mod elemedim.
Mod değil. Yemin ediyorum. Yemin.
Vallahi de billahi de mod elemedim. Bir dakika C moda koşalım. C mod. C modda bakalım.
Abi bu nedir?
Yatağa hiçbir şey. Meşale nerede?
Ebiş sıçmış her şeyin sana.
Bu ne?
Bu ne bu ne? Galiba sürüm gelmiş. Ya sürümden değil, yeni sürüm geldi. Ne? Final hem de. Ne sürümü?
Bu ne ya?
Evet. Bak sana söylüyorum.
Kardeşler. Billahi de bizim hiç suçumuz yok.
Arkadaşlar.
Biz hiçbir şey elemedik yani. Vallahi de hiçbir şey elemedik.
Evet bak yine de arkadaşlar da bunu denesin, son sürüm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir nokta dokuz e, yirmi yirmi o sürüm var ya onu.
Kardeşler bakın. Benim oyunum şey, dondu en birinci. Sonra girdim baktım. Sonra, evet öldüm.
Ha öldün mü? Öldün mü bir? Ha. Sıktın.
Çıktım sonra girdim tezden.
Üstüne çık onu. Verdin çağır.
Ne bu? Ne bu lan?
Verdin çağıran değil mi bu? Vardı. Bekle.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Vardı. Arkadaşlar yine söylüyorum.
Arkadaşlar vallahi ben hiç bir şey elemedim yani. C'de öz yerimiz nerede? Öz yerimiz.
Sen neden öldün ki?
Ben bilmem.
Ben durmuştum az önce. Öz özüne çıktı. Hayır. Bu söndü. E, yaddaşım.
Her video video sonu yaddaşımız çok zayıf olduğundan yaddaşı sildi. Yani biraz paylaş dedi.
Yaddaş.
Ee, sonra İbrahim girdi öldü.
Evet.
Nasıl öldün sen?
Bilmem girdi ki öldüm.
Kardeşlerim.
Kuma bak oğlum. Ama kum güzelmiş ha. Kumu yaraşıklı yapmışlar.
Yapmamışlar virüs girmiş götüne.
Evet bir.
Arkadaşlar yine söylüyoruz. Onu paylaşın. Arkadaşlarınızı da gösterin.
Ne?
Mantar mantar.
Bana mı yarpak?
Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Çoklu like atma, abone olmayı.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Valla biz de bilmiyoruz. Neden böyle oldu?
Evet arkadaşlar. Like atma, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hiçbir şey yapmadık.
Neden oldu böyle?